Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Bugün Azize'nin sırrını bakmak istiyorum. 11-11 portalı açılmış vaziyettedir arkadaşlar. Açıldı. 11-11 portalında bugün ayın 11'i, Kasım 11. Bakalım Azize sırrını verecek mi? İlişki açılımı yapmak istiyorum Azize'nin. Daha öncesinde bu insanın bir ruh haline bakalım. Önceliğimiz bir ruh haline bakalım. Daha sonra açılımımıza başlayalım canlar. Kolektif genel bir açılım. Ne zaman videolarıma denk gelir iseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajlarınızı. Bakalım bu insanın şu anki bugünlerde ruh hali ne yöndeymiş? Onu bir soralım arkadaşlarım. Başlıyorum hemen. Bu insan sadakatli bir dönemden dostuna gül, düşmanına diken gibi olduğu, aynı zamanda da yarattığı ve sahip olduklarına da sadakatli olan bir partner burada mevcut olduğunu bize söylüyor. Çünkü bu insan sizi evet çok fazla hayallere dalmış, hayal dünyasında yaşamış, sinirlerini, kendinin sinirini sakinlikle örtmüş, korkan ama sadakatli bir partner de var burada ruh halinde. Bu insan yarattığı ve size sahip olduğunu hissiyatında olan bu insan aslında sadakatli oluşuyla beraber amacına ulaşmak istiyor. Hülyalara dalan, hayal dünyasında yaşayan, sinirini sakinlikle örten bu insan amacına ulaşmak istiyor. Pes etmek istemediğini, hayatın dönüm noktasında da olsa, hayatının ne kadar dönüm noktasında da olmuş olduğunu burada gösterse de bize çabasıyla, emeğiyle yani amacına ulaşacağını bilincini yaşadığı ruh halinde olan bu insanlar biraz hüzünlü, çok fazla bu güz sürecinde, güz zamanında, güz aylarında bu insan hüzünlenmiş, üzülmüş, korkmuş, korkusu ne bileyim hatıraları olmuş. Hatıralarını düşündükçe ne bileyim geçmişi düşünen, hayallere dalan ve sizden kopar, sizden ayrılır korkusunu evet çok fazla iliklerine kadar hissettiği bir ruh halinde oluşuyla beraber içinde bulunduğu durum bu kişiye çok fazla kendini soğuk hissettiriyor. Ve bu insan çok fazla tepkisizleşmiş bir ruh halinde şimdiki sürecinde arkadaşlar. Ve Dıştan görünüşünün içindeki erişilme, yani dışında mutluymuş gibi, ne bileyim hiçbir sıkıntısı derdi yokmuş gibi davrandığını ama içinde fırtınalarının koptuğunu, işin özüne ulaşamayan, tekrardan öte gidemeyen bu partnerleriniz ama köklerini sağlam bir temel oluşturmak istediği bu ilişkide ya da kökleri sağlam bir ilişkiydi. Bu ilişkide huzur bulmuş ve huzur buldukça da bu kişi ne bileyim bir yuva sıcaklığı, evet, hissettiği o dönemde bu ilişkide çok fazla kanaat etmediğinin farkına vardığı bir ruh halinde. Kanaat etmeyişinden dolayı bu insan hırsına yenik düşmüş, çok kıskanç bir partner, olanı ve olanı olduğu gibi yansıtmamış, kendi içinde kıskançlıklarında, duygularında, fesatlıklarında yaşamış, kendi kendini bu esnada yiyip bitirmiş oluşuyla beraber gelip geçici olan durumlar bu insanın kısa vadede gündem oluşturmuş ve çok fazla bu gelip geçici olay ve durumlar bu insana çok fazla iz bırakmış ruh halinde. O nedenle zaten sessizliğe hüküm sürmüş hayatında. Sessizliğe almış, durgun ve durağan bir dönem yaşıyor. Sessizlikte büyük bir manada barındırıyor. Çünkü bu insan çok fazla hırsına sahip çıkamamış. Kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren bu kişi kanaat etmeyişinden dolayı sessiz şu anki sürecinde. Ve sessizlikte de büyük bir mana arayan bu insan tilki. Bakar mısınız? Çıkmazsa çıkmaz. Gönlümüzün efendisi. Çünkü tamahkar etmemiş oluşuyla menfaati, kendi menfaati hep peşinde koşmuş, kurnazlık yapmış, kandırdığını zanneden bu insan artık bu sıkıntıları, bu üzüntüleri yaptığı, kanaat etmediği, hırs sahibi olan, içinde fırtınalar kopup dışarıya yansıtmayan, dışarıya mutluymuş gibi yapan, rüyalara, hülyalara dalan, aranızdaki durum, olay çok fazla bu insanı hissizleştirmiş olabilir. Ama bunlara son veriyor güneş kartımızla, son kartımız güneş kartımızla gelmesiyle beraber sıkıntıları bitirmeye çalışıyor, aydınlanmaya çalışıyor, belirsizlikleri artık ortadan kaldırmak, netleştirmek istediği bir ruh hali var. Artık kendi hayatının yöneteni olarak direksiyonun başına geçecek, neşe ve mutlulukla ilerleyecek bir döneme hazır olduğu ve sistemin de desteklediği, yani sistemsel olarak da kadersel bir değişim, o karanlık aydınlığa dönüşü kadersel oluşunu da bize söylüyor. Neşe ve mutluluk bu insanın evet kapıda olduğunu bize burada söylüyor. Hiç tamahkar etmemiş geçmişte.
Kendini ne bileyim kendi menfaatleri peşinde koşmuş, kurnazlık yapmış, kandırmış, hırs sahibi olan, hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren bu insan artık bunlara son veriyor. Güneş kartımızla aydınlanıyor, bu durumları bitiriyor, belirsizlikleri netleştiriyor. Yöneten olarak artık hayatına, merkezine kendini koyacak ve neşe ve mutlulukla ilerlemeyi planladığı bir ruh hali var burada partnerlerinizin. <clears throat> Ruh hali bu şekildeymiş bu partnerinizin arkadaşlarım. Şimdi Azizemiz, şöyle bir bakayım. Evet, ekrana baktım ki Azize görünüyor mu diye. Azizemizin sırrını bir açalım. İlişki açılımı yapıyoruz Azize'nin arkadaşlarım. Sizler de niyetlerinizi alın. Güzel bir olumlama yapın içinden. İmgeleyin bir aklınızdaki kişiyi. Bakalım durumu, olayları ne olacak bu insanın? Artan, eksilen durumlar nelermiş? Bir soralım istiyorum. İyice bir karıştırdık. Evet. Kendi içinde barındırdığı olaya bakalım. Önce bir gündemine soralım. Gündemi burası. Kendi içinde barındırdığı durum burası diyelim. Daha sonra gelmekte olan yeni artan durumu neymiş bunu soralım. Bu beyefendimize, hanımefendimize. Artı içinde artan etki neymiş onu soralım. İçinde artan etkiyi soralım. İçinde artan, azalan etkiyi de soralım bu kişiye. Ve korkuları neymiş? Bu insanın korkuları neymiş? Onu da bir soralım bakalım. Korkuları dedik. Ve aydınlık. Yani burası karanlıkta kalan ve korkuları dedik. Burası da aydınlık. Aydınlığa çıkacak durumu ve olayı. Artı olaylar nereye gidiyor? Gidişat nasıl? Bunu soralım bu şekilde. Ve Azizemizin sırrını verecek mi? Kartımızı hemen çekelim. Kolay kolay vermiyor Azize sırrını, az çok biliyorsunuz. Bakalım iyice karıştıralım istiyorum. Belki şansı şöyle gözümü de kapatarak, evet elim buna gitti. Azize sırrını verecek mi bize diyelim. Kartımızı da çektik. Şimdi destek almak istiyorum. Gündemi, içinde barındırdığı olay, durum neyse.
Evet arkadaşlar, kartlar hazır. Ben de hazırım. Dört gözle hazırım. Dört gözle de bekliyorum açılımı. İnanın ki ben de çok şu an merak ediyorum. Azize sırrını verecek mi? Haydi başlayalım. Bakalım bu insanın gündemi neymiş? Oo. Gündeminde bir yeri tamamen terk etme eyleminde arkadaşlar. Şu anki gündeminde eskiyi bırakmak istiyor, vazgeçiyor. Tereddüt, belki biraz tereddütleri olabilir yola çıkarken. Yeniye açılan bir kişi var burada. O bulunduğu yere veda ediyor, uzaklaşıyor. Geride bırakması gerekenleri, sonlandırması gereken yerleri tamamen bırakıyor dedi bize şu anki gündeminde. Kendini bundan sonra daha iyi yerlere taşıyacak. Bir gelişim dönüşüm yaşayan. Ne kadar rezone geliyor kartlarım. Gelişim yaşayan, geliştirmiş olan kendini bundan sonra daha iyi yerlere taşıyacağını ve kendini sürekli sorgulamış ve yaptığı yanlışlardan ders çıkartmış bir gündem var bu insanın, partnerlerinizin canlar gündeminde. Yani bulunduğu yeri tamamen bırakıyor. Birçoğunuzun da eski yaşattığı olayları, durumları bıraktığı, oralardan artık o kötü huylarından vazgeçmiş olduğunu da bize burada söylüyor. Kılıç altılımızla canlar. Bu insan dediğim gibi bulunduğu yeri bıraktığını, bütün sıkıntıları artık geride bırakaraktan, geride bıraktığı her ne olursa olsun artık zafere doğru, yani size doğru gelmeyi planlayan bir gündem, bir durum içinde olduğunu bize söylüyor. Şimdi kendi içinde barındırdığı olay neymiş bu insanın? Bu insan kendi içinde barındırdığı durum gelecek kaygısı var. Kaybetme korkusu var. Evet, gelecekle nasıl bir ilerleyiş yaparız seninle korkusunu ve bu esnada sessizliğim esnasında da evet kaybetme korkusu yaşıyorum seni. Terk edilme endişesi çok fazla bende ve uykusuz geceler, vicdan azabı yaşadığım, keder dolu bir gün, bir içinde böyle barındırdığı olay kederli, pişmanlık hissiyatı var. Suçluluk duygusu ve paranoya bağlamış bu insan kapalı enerjiye hakim oluşu, çözümleri yetersiz, yani çözümleri yetersiz kalmış, böyle bir süreçten geçmiş. Bazı noktalarda bu insan bazı noktalarda kitlenip kalmış. Aslında bu insan bir noktada Durmak için, durdurmak için, yani bazı durumları, olayı durdurmak için yaşadığı bu kitlenip kalma olaylar olduğunu bize söylüyor. Ama kapalı bir enerjiye hakim, çözümleri yetersiz kalışını bize söylüyor. Çünkü kaybetme korkusu var. Siz onu terk edersiniz endişesi mevcut şu anki içinde barındırdığı olay, vicdan azabı yaşadığını ve size belli etmediğini, keder dolu günlerden, pişmanlık sürecinden geçiyor. Size karşı çok suçluluk duygusu, paranoya bağlamış bir partner, evet içinde barındırdığı olay bu olduğunu bize söyledi. Şimdi gelmekte olan yeni artan durum neymiş bu insanın? Gelmekte olan ve artan durum neymiş içinde? Mutluluk, bir mutluluk var. Aktif bir bekleyiş, bir keşif var. Hayallerini gerçekleştirmek istediğini, ileri görüşlü, sorumluluk almak istiyor artık. Bekleyiş içinde olan bu insanlar birçoğunuz belki sizden haber bekliyor olabilir. Birçoğunuz da siz ondan haber beklediğinizin farkındalığını yaşıyor. Ve artık uzun vadeli karar alıyor. İleriye yönelik planlar yapıyor ilişkinize dair. İleriye yönelik planlar yaptıkça zaten bu insan mutluluğa erişmiş vaziyette. Yani mutlu oluyor. Yüzünü güldürecek bir haber alacak. Bakın bu üçlü geçen bir zaman sürecinde bu insan, bu zaten bekleme kartıdır, ticarettir, paradır, sizden haberdir. Bunları bekleme kartı olduğu için bu yüzünü güldürecek o haberi alacak. Kötü olaylar üstüne aldığı bu güzel haber bu kişiyi evet mutlu edeceğini bize söylüyor. Sizden haber gidecekse, sizden bir kıpırtı, bir hareket, bir eylem olacaksa bu insan mutlu, mutlu olacak ve yüzü güleceğini bize burada söylüyor. Mutluluğa giden bir yolda gelmekte olan yeni artan durum, bu kişi mutluluğa giden bir yolda. Dediğim gibi değnek üçlümüzle bu insan beklediği bir haber var ise, o beklediği haber her neyse değnek üçlümüzle tutkuyla yaptığı ya tutku var bu insanda. Bu tutku yaptığı işle de olabilir, işle de olabilir, aşkta da olabilir. Daha önce aldığı riskler gelişmiş olarak bu insana geri dönüyor. Başarılı, olumlu sonuçlar evet bu süre zaman diliminde alacak. Aşkla da olabileceğini ve bu aşkta da artık orta yolu bulma eylemi içinde ve bu nedenle ileri görüşlülük, sorumluluk alacağını bu ilişkide bize söylüyor.
Şimdi geçelim. İçinde artan etki neymiş? İçinde ne artıyor bu insanın? Ne içinde artıyor? Bu insan ikilem çok yaşamış, kararsız kaldığı, tereddüt ettiği, şüphe duyduğu, güvenmekte çok fazla zorlandığı, gerçekleri bir türlü görmemiş, görmezlikten gelmiş belki çoğunuzun. Durağan bir dönemde, durağan bir döneme girmiş olduğunu, güven eksikliği yaşadığı, şüphe ettiği, gerildiği ve güzel bir uğraşın içine girmiş olabilir. Bu ikilemden çıktığı an ya da çıkmış birçoğunuzun ve aydınlığa artık o ikilemleri bitiriyor, kararsızlıkları bitiyor ve çevresinin etkisi altında kalmamak için kulağını gözünü kapatmış, herkese res çekmiş. Dış etkenlerden kendini koruyor. Kimseyi duymuyor, görmüyor, bilmiyor. Üç maymunu oynuyor artık çünkü içine dönmüş. İçine döndüğü için üç maymunu da oynuyor arkadaşlar. Kimseyi duymak, dinlemek ve önerilerini yapmak istemediğini, kendi içine dönüp, kendi içinde kalbi ne diyorsa onu yapmak için hazırlanan partnerleriniz artık bir tatlı telaş, güzel uğraş ve hoşnut kalınacak bir sonuç. Hoşuna giden veya çok istediği bir şey için, sizin için çaba harcayacağını, bu tatlı telaşı yaşayacağını evet bize söyledi. Dış etkenlerden kendini tamamen korumuş. Hiç kimseyi duymuyor, görmüyor, bilmiyor. Ayağı yapıyor. Sadece adopte olduğu siz olabilirsiniz. Bir güzel uğraşı var. Hoşnut kaldığı bir durum var. Hoşuna giden ve çok istediği bir şey için, yani sizin için çabaya gireceğini evet bize burada söyledi partnerleriniz arkadaşlarım. İçinde artan etki buymuş. Şimdi etkisi azalan, önemli olmayan olay neymiş bunun hayatında? Artık bu etkisi azalan durumlar, duygularında biraz azalma var. Duygularının farkına vardığı, duygusal doyum yaşadığı, beyin ve kalp arasındaki mükemmel dengeyi kurmaya çalıştığı, yani ne bileyim kalbiyle zihni arasındaki o dengeyi kurmaya çalışmayacak artık. Bu azalıyor. Tamamen kalpsel olarak ne istiyorsa onun peşinde ilerleyeceğini, çünkü yüksek ilahi bir bağlantı içinde, dua içinde. Amacına ulaşmak için duygularını kontrol altına almak istemiyor artık. Olanı olduğu gibi yaşamak istiyor. Yani bu etkisi kalınan durumlar, kontrol ettiği her ne varsa bunları artık kontrol altında tutmak istemiyor. Kalpsel olarak ne istiyorsa onu yapmayı planlayan bir kişi var burada. Bunun için bir imkan yaratmaya çalışıyor.
Tekrar bir fırsat ve imkan olacağını, kendini geliştiren bu insan geliştirerek için o geliştirmiş olan bu insanlar fırsat ve imkanları evet tekrardan değerlendirecek dedi. Size adım atacaksa bunu tekrardan size bir eylem yapacaksa sizinle görüşüp konuşmak isteği arzusu olduğundan dolayı bu insan imkan ve fırsatı değerlendireceğini bize söylüyor. Sınırlarını ne bileyim kontrol altına her ne varsa bunların azaldığı bir etki altında. Artık kalpsel olarak duygularını yaşamanın zamanı geldiğini evet burada farkındalığına yaşayan da bir kişi var. Etkisi azalan durumları da artık kontrol altına aldığı her şeyi salıverdiği bir dönem içinde oluşunu evet bize de söylüyor. Karanlıkta kalan durumları bu şekildeymiş. Pardon, etkisi azalan durumları bu şekildeymiş. Karanlıkta kaldığı, içinde o korktuğu olay neymiş bu insanın? Karanlık yönleri neymiş? Karanlık yönleri çok sabretmeyi, yani yaşadığı kötü olaylara karşı sabretmesi gerektiğinin farkındalığını yaşamış ve sabretmiş. Fevri davrandığından kaynaklı olayları daha kötüye gitmiş oluşunu burada farkına varmış. Karanlık yönü buymuş. Fevri davranıyor, olaylara daha da kötüye itiyor oluşunu farkındalığını yaşıyor. Çünkü yaşadığı kötü olaylara karşı sabretme işi bunun kötü, karanlık yönüymüş. Ama bunu başarmak istiyor. Artık bu fevri davranmaları, ne bileyim aceleci olmalarını bitirmek istiyor. Bu onun için bir zor durummuş aslında. Bunu başarmak için problemleri çözecek. Kendi bu yaşadığı problemleri, yaşattığı problemleri çözmek istiyor. Ve ilişkinizdeki sıkıntıları artık bitirip zafere doğru gelecek olan güzel bir haberle evet olacağına ama sabrederek bunu yapacak. Fevri davranmayacak. Karanlık yönü buymuş insanın. Fevri davranışı olaylara hemen kötü olmasına, adapte olmasını burada bize söylüyor. Ya bir olay oluyor, hemen kötüye bağlıyor. Oluşunu bunların artık o karanlık yönleri buymuş. Fevri davranışlarıymış bu insanın karanlık yönü. Aydınlık yönüne bakalım. Aydınlatan yönü güçleniyor ve rahatlıyor. Çok güzel geldi. Güneşe bakar mısınız? Evet, bu insan özgüvenini, cesaretini, potansiyelini yükseltecek, korkularını yenecek, tehlikeli bir durum ya da içinde tehlikeler barındırdıysa bunları aydınlatıyor. Olayları artık net ve keskin görmeye, yani net görmeye çalışıyor. Tutkulu bir adam, kadın var. Bunlar çok fazla aydınlığa çıkıyor. Şehvetli bir kişi problemleri çözmek için artık aydınlık durumu olaraktan rahatlayacak. Yaşadığı stresli ve gergin olayları bitirecek ve uzun zamandır beklediği o rahat günler bu insanın gelecek. Sıkıntıları bitiriyor, aydınlığa çıkacak durumları, yaşadığı stresi burada yaşamıştı ya, o fevri davranışlarından dolayı hep bu ilişkiyi bir sıkıntıya götürmüş oluşunu, farkındalığını yaşayan bu insan artık o stresi ve gergin olayları bitirecek. Uzun zamandır beklediği o rahat günlere erişecek bir aydınlanma durumu yaşadığı ve bunu güçlenerekten, potansiyelini yükselterek, cesarete gelerek ve korkularını yenmiş ve tehlikeli bir durum, olay varsa aranızda bunları atlatarak gelmeyi planladığını ya da böyle bir ilerleyiş planladığını bize söylüyor. Şimdi gelelim bakalım bu insanın olaylar nereye gidiyor? Yani yakın gelecekte olaylar nereye gidiyor? Wow, duygusallık ve alma verme dengesini koruma. Bu insan artık alma verme dengesini sizinle paylaşacak. Size bir yardım etme eli uzatabilir. Ne bileyim maddi manevi bir yardım hissiyatı içinde olabilir. Bu insan maddi sorunlarını çözmüş, ihtiyaçlarını fazla fazla gidermiş ve paraya da, yani fazla fazla paraya da sahip olduğu ilişkide dengeyi kuracak, hoşgörü, anlayış, cömert bir şekilde davranacak bu kişi. Çünkü oldukça temiz kalpli bir partneriniz var. Olaylara karşı yoğun duygular beslese aşk hayatında seni bu insanı duygusal ve güzel günler evet bekliyor. Bu insan dengeli bir şekilde gelecek olay, gelecek en yakın gelecekte olaylar nereye gidiyor dediğimde bu insan alma verme dengesini koruyacak. İletişimde denge kuracak. Hoşgörüyle, anlayışla, cömert davranaraktan oldukça sizi de memnun etmeye çalışacak. Aranızdaki olaylara karşı çözmek için sıkıntıları artık o dengeyi kurmak istiyor. Yoğun duygu besliyor çünkü size karşı. Artık aşk hayatınızda bu kişi duygusal ve güzel günler evet sizinle yaşamak ve bekliyor oluşunu sisteminde bize söyledi bu insanlar, canlar, partnerleriniz. Yani dedi ki bize yani olaylar nereye gidiyor dediğimizde artık alma verme dengesini kuracak. Maddi sorunlarını çözmüş, ihtiyaçlarından da fazla maddiyat kazanmış.
Ve ilişkide denge kurmayı planladığı, oldukça bu olaylara karşı yoğun duygularda, aranızdaki durumlara, olaylara da duygusal anlamda bir yeni bir gün, bu aşk hayatında güzel günler evet sizinle yaşamak için altılı geçen bir zaman sürecinde de bu adımı, bu iletişimi sağlayabileceğini bize söyledi, yakın gelecekte dedi. Şimdi geldik sona. <laughs> Bakalım Azize'miz bize sırrını verecek mi? Vermezse hiç yorum yapmayacağım arkadaşlar. Bu güzel, bu alma verme dengesini koruyan ve aşk hayatında duygusal ve güzel günler evet tekrar yaşamayı isteyen ve bekleyen, temiz kalpli olan, olaylara karşı yoğun duygu besleyen bu insanın eğer Azize sırrını vermez ise minör kartlardan verirse yorumlamayacağım, direkt bitireceğim. Ama büyük arkana verirse yorumumuza devam edeceğiz. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Evet, kral verdi. Yani değnek kralını verdi. Azize sırrını vermedi. Kraldan değnek kralımızı verdi. Bu insan, küçük bir yorum yapacağım. Evet, burada alma verme dengesini koruyordu. Ama minör kartı verirse yapmayacaktım. Ama kral verdiği için bu insan gerçekten güçlenecek. Başarılı bir şekilde sizin takdirinizi alarak kendine o gücü, güveni toplamış, bilge bir şekilde mutlu bir süreçte olaraktan sorumluluğu alarak bu ilişkiyi evet olgun bir şekilde mutluluğa doğru ulaşması, bu ilişkide mutlu gelişmeler ve başarı için bu insan evet altılı geçen bir zaman sürecinde alma verme dengesini koruyaraktan ve ilişkiyi dengeye getirerekten ilerlemek istediğini bize burada söyledi. Bir açılımızın daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. 11.11 portalında partnerlerinizin artan, eksilen, içinde barındırdığı karanlık, aydınlık yönleri bu şekilde çıktı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Daha sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize saygı ve sevgilerimle görüşmek üzere. Hoşça kalın.